Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bugün ilim, irfan ve hikmet sahibi bir önderimizi ebediyete yolcu ediyoruz. Ben Hoca Efendi Hazretlerini 65-66 yıllarındayken Fatih İmam Hatip'te öğrenciyim. Cuma namazlarında genelde İsmailağa Camii'ne gelir. Orada kendisini dinlerdik. Orada kendisiyle müşerref olurduk. Zaman zaman Yavuz Selim Camii'nde sohbetlerinde bulunurduk. Gerçekten bir ömür bu ümmetin manevi mimarı olarak bulunmuş Hoca Efendi Hazretleri'nin şarktan garba uzayan bir mücadele ve bu mücadelede de farz, sünnet, bunlardan asla zerre kadar tavizinin olmadığını biliyoruz. Ve son dönemlerinde tabii gerçekten çok çile çekti ve bu çilenin ardından bugün Hakk'a uğruyoruz. Yaş 93. Ama kendisini tanıdık, bildik ve bu imanıyla da biz sevgili Habibine komşu olacağına da inanıyoruz. Rabbim cümlemizi inşallah sevgili Habibiyle inşallah komşu kılsın. Bizleri de hep birlikte haşr-ı cem eylesin. Bu vesileyle zaten tezkiye yapıldı ve bu tezkiyenin ardından daha farklı bir şey konuşmaya da gerek yok. Tekrar ruhi için El Fatiha, El Fatiha.
Hocam, hocam, bir saniye. Hacı abi sen buradan çeksene. Yavaş, bir saniye. Bak, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Gitmeyin. Kenara doğru gel. Zahit bana doğru gel.
Hocam bu şekilde devam edelim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Arka taraf kopma, kopma. Kopma. Kenetlen, kenetlen. Kenetlen arka taraf.
Orası şeyse sıkıntıysa gitmiyor.
Baskı yapmayın. Mümkünse bir adım geri gelin. Mümkünse bir adım geri gelin. İleri gitmeyin. Allah rızası için yardımcı olalım. Cemaatimiz lütfen sakin, lütfen Allah rızası için kapı önüne izdiham olmasın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.